Kazakistan Türkmenistan'a ihracatını 120 milyon dolar değerinde 80 emtia kalemiyle artırmaya hazır.
Прежде всего, я хотел бы выразить вам сердечную признательность за приглашение посетить.
Yakın gelecekte ise ülkeler arasındaki ikili ticaret cirosunun 1 milyar dolara ulaşması muhtemeldir.
Смогли бы найти взаимоприемлемые решения. Напротив, правительства наших стран оперативно каких-либо проблемных вопросов,
Kasım Cömert Tokayev, Türkmenistan Devlet Başkanı ile yapılan genişletilmiş formattaki görüşmelerde bunları anlattı.
наследие которого за 5 лет объем
5 yıl içinde karşılıklı ticaret hacmi neredeyse 4 katına çıktı. Türkmen sermayesinin katılımıyla faaliyet gösteren 150'yi aşkın şirket ülkeler arası ticari ve ekonomik bağların güçlenmesine önemli katkı sağlıyor. Sanayi, ulaştırma, lojistik ve diğer alanlarda çok sayıda projeler uygulama aşamasındadır. Enerji sektöründe, özellikle gaz sektöründe işbirliği dinamik bir şekilde gelişiyor. Bunlara hükümetler arası komisyonunun düzenli toplantıları ve iş konseyinin aktif çalışması önemli ölçüde katkı sağlamaktadır.
и активная работа делового совета.
Görüşmelerin ardından Kasım Cömert Tokayev ve Serdar Berdimuhamedov medyaya ortak açıklama yaptı.
В ходе переговоров выразил высокую оценку вклада нейтрального Туркменистана в обеспечение.
Taraflar varılan anlaşmaların önemini vurguladılar.
Приоритетной задачей определено расширение взаимодействия.
Enerji sektöründe işbirliğinin genişletilmesi öncelik olarak belirlendi. Son yıllarda bu alanda büyük ilerlemeler kaydedildi. Kazakistan, Türkmenistan'da gaz yoğunlaştırma sahalarının geliştirilmesine ve boru hattı altyapısının genişletilmesine yönelik projelerde aktif rol almayı planlıyor. Bugün Kazak Gaz Şirketi ile Türkmen Gaz Devlet Kuruluşu arasında gaz endüstrisinde işbirliğinin geliştirilmesine ilişkin bir anlaşma imzalandı. İki ülke için petrol, lojistik ve kargo taşımacılığı alanlarında da işbirliği büyük önem taşımaktadır. Ayrıca taraflar Kazak üniversitelerinin Türkmenistan'da şube açma olasılıklarını da değerlendirmeye karar verdiler.
Определены конкретные направления нашего дальнейшего взаимодействия. Особо отмечаю,
Ülkeler arası etkileşimimiz için özel yönler belirlendi. Karşılıklı ilişkilerde güven ve açıklık atmosferinde gerçekleşen müzakerelerin yapıcı ve esaslı niteliğine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Kazakistan ile Türkmenistan'ın siyaset, ekonomi, kültürel ve insani alanlar dahil olmak üzere her alanda yürütülen ikili diyaloğun mevcut düzeyi son derece takdirle karşılanıyor.
который ведется по всем направлениям в политике, экономике, культурно-гуманитарной сфере.
Kazakistan Devlet Başkanı Türkmenistan'a yaptığı resmi ziyaret sırasında tarafların 20'yi aşkın belge imzaladığını belirtmeliyiz. Bunların merkezinde dostluk ve çok yönlü stratejik ortaklığı güçlendirme bildirgesi yer alıyor.